Tedarikçi modülü, otoparçacılar ile aranızdaki alım, iade, ödeme, fatura ve cari takibini yapan bir modüldür. Bu sayfada tüm tedarikçileriniz listelenmektedir. Sayfadaki Tedarikçi Ekle butonuna tıklayarak gerekli bilgileri doldurup yeni tedarikçi kaydı yapabilirsiniz. Mevcut bir tedarikçiyi inceleyecek olursak, açılan sayfada tedarikçi firma, fatura ve cari bilgileri yer almaktadır. Dilerseniz bu sayfadan tedarikçi bilgilerini güncelleyebilirsiniz. Alım İade sayfasında firmadan yapılan alım ve iade kayıtları listelenir. Satırın sonundaki İncele butonuna tıklayarak kayıt detayını inceleyebilirsiniz. Alım kaydı eklemek için Stok Ekle butonuna tıklayarak açılan sayfadaki ilgili alanları doldurup alım kaydı oluşturabilirsiniz. İade Ekle butonuna tıklayarak iade kaydı oluşturabilirsiniz. Bu sayfadan yapılan alım ve iade işlemleri aynı zamanda ilgili stok kaydını da etkilemektedir. Ödeme sayfasının üst tarafında firma cari bilgileri yer almaktadır. Hemen altında ise yapılan ödeme kayıtları listelenmektedir. Ödeme butonuna tıklayarak ve ilgili alanları doldurarak ödeme kaydı ekleyebilirsiniz. Firmadan alınan alım ve iade faturaları bu sayfaya eklenebilir ve bu sayfada listelenir.